Aslında olan ne? Aslında her şey 2000 yılıyla başladı. İkinci milenyum, yeni bir milat olacaktı. 2000'e hazırlık 1991 ile başlamıştı. Soğuk Savaş bitmişti. 1700'lerde başlayan ulus devlet ütopyasının yerini 2000'li yılların başında yeni dünya düzeni almalıydı. Yeni normal çağa geçerken Great Reset'la her şeye sıfırdan başlamak gerekiyordu. Tarihin sonu, medeniyetler arası çatışma. Aslında bu işin fikri zeminini oluşturmaya yönelik bir mayalandırma hareketiydi bu. Batı Çalışma Grubu, FETÖ, DAEŞ, bunların hiçbiri tabii süreçte oluşan yapılar değildi. Bunun benzerleri başka ülkelerde de farklı şekillerde örgütlendi. Çekiç güç de aynı senaryonun bir parçasıydı. Büyük Orta Doğu Projesi de. Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde 21 ülkenin sınır, rejim ve iktidar yapıları değiştirilerek başlanacaktı işe. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Bu iş olmayınca bundan sonrası için yol haritası konusunda liderlik, yöntemler, nihai hedef konusunda anlaşamadılar. Aslında gerekirse bir dünya savaşını bile göze almışlardı. E-devlet, e-belediye, e-medyadan sonra e-demokrasiye geçilecekti. Ama o da olmadı. Zaten e-milletin adı bile yok bu düzende. Onlar sosyal medya değirmeninde avlanıyor, sağılıyor, öğütülüyor, sayısallaştırılıyor, zaafları, meziyetleri, korkuları ve ümitleri, hayalleriyle Big Data'ya kaydedilip, süper bilgisayarlarda kategorik hale getirilip, istatistiki verilere dönüştürülüyor. Sosyal metrik sistem sizin için risk puanını çıkarıyor. Size ilişkin ihtimal, maliyet ve risk analizini yapıp sizi izlemeye devam ediyor. Covid de bu anlamda eşsiz bir fırsat sundu yeni dünyanın ilahlık ve Rablık taslayan egemenlerine. Covid, sürecin en tehlikeli biyonik ajanı oldu. Siber dünyada hangi demokrasiden söz ediyorsunuz? İnsansız bir demokrasi mümkün mü? Yeni normal dönemde birey o bildiğimiz insandan farklı biri olacaktı. Din, tarih, ahlak, gelenek ya da cinsiyeti hepsi farklı birilerinden söz ediyoruz. Onlar biyonik bir robota dönüşecek. Neuralink'le artık kendinden ibaret biri değil. O yeni siber sistemin biyonik bir protezi gibi bir şey olacak. O nesneler arasında network'te bir nesne olunca e-demokrasiden söz etmek de elbette mümkün değil. Bu demokrasi olmadığı gibi teokrasi de olmayacak. Hele cumhuriyet öyle bir şey söz konusu değil. Yüzyılın projesindeki yeni normal dünyada.
Bireylerin öyle tek vatanı falan olmayacak. Neom gibi siber kamplarınız olacak. Cinsiyetinizi siz belirleyeceksiniz. Değişken de olabilirsiniz. Siz seçin. Siber kimliğinizdeki gender maddesini siz kendiniz doldurabilirsiniz. İsterseniz hepsini sırayla deneyin. Artırılmış gerçeklik dünyasında sorgulayın ve kararınızı verin. Tek millet. Evet, o olacak. 3 toplum modeli var. Transhumanlar, humanoidler ve avatarlar. Bunlar da entegre çalışacak zaten. Siz kendinizi humanoidlerle, avatarlarla ilişkilendirebileceksiniz. Bir de re-transhumanlar var. Onlar da akıllarınca ölümsüzleştirilen, kopyalanmış, klonlanmış, teknoloji ve diğer canlı organizmalardan gen ya da beyin aktarımı dahil organ aktarımıyla yeniden yapılandırılmış ara formlardan söz ediyoruz. Tek devlet de yok artık. Başka devlet de yok ki. Olacak olansa devlet değil, devlet ötesi bir yapı. Devlet yoksa hangi bayraktan söz ediyorsunuz? Sizi başkalarından ayıran şey sadece siber kodunuz olunca bayrağa ne gerek var? İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu işi yapanların birçoğu yaptıkları işin, o işin sonucunun farkında değiller. Adeta kendi cehennemlerine kendi sırtlarında odun taşıyorlar. Hani derler ya, ol mahiler ki derya içredirler de deryayı bilmezler. Oysa işleri bittiğinde ilk tarihin çöplüğüne atılacak olanlar kendileridir. Saray inşa eden köleler gibidirler. Saray tamamlandığında onlar bir daha o kapıdan içeri giremeyecekler. Evet, birçok devlet gönüllü ya da zorunlu bir şekilde bu projenin bir şekilde içindeler. Aslında kendi sonlarını hazırlıyorlar. Covid de bu anlamda sürekli sırtlarında şaklayan bir kırbaç gibi. Terör de öyle, ekonomi de. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, NATO, Arap Birliği, İslam Konferansı, Afrika Birliği, ASEAN gibi uluslararası örgütler boş gözlerle bakınıyorlar sadece. Akdeniz ülkeleri, Karadeniz ülkeleri arasında da işbirliği konferansları var. Bu kadar olay oluyor, kızılca kıyamet kopuyor, savaş çanları çalıyor, kimseden ses yok. Bütün bunlar normal mi? Elon Musk ve Bill Gates konuşuyor. Pentagon, Fed, Libor ya da Rothschild konuşuyor. Ekonomistin kehanetleri belirliyor gündemi. Ve biz daha başımızın püsküllü belası İstanbul Sözleşmesi ile, LGBT artı gailesiyle uğraşıyoruz. Mesajı aldık diyorlardı. Kadrolarda yenileşmeye gideceklerdi. Ama durum ortada. Beklemekten yorulan insanlar Esra Erol vakıası gibi vakalarla karşılaşarak şok üstüne şok yaşıyorlar. Malum embedded kalem sahiplerinin ATV ekranlarının en çok izlenen ve sevilen programları arasında yer alan Esra Erol tarafından sunulan diye tanımladıkları programda Burcu Çerçil ekranlar önünde dayısı bildiği kişinin babası olduğunu ve daha da büyüğü bir tecavüzcü olduğunu öğrenmişti. Bu haberlerle kuşatılmak isteniyor Ankara'da karar vericiler.
Ve biz bu ahval ve şeriat altında dahili ve harici bedhahlarla mücadele ederken, muhalefet bizi söğüt dalına yuva yapan mandanın yavrusunu sinek kaptığındaki telaşıyla bizim bu büyük gerçekten habersiz olduğumuzu düşünüp, dikkatlerimizi tek parti döneminin ihtişamlı günlerindeki eşsiz başarılara çekmeye çalışıyor. Selam ve dua ile.